Hayallerimi gerçekleştirmek için 10 yıl boyunca her şeyden feragat ettim. Sonunda evimi aldığımda babam "Ev hakkında konuşmalıyız" dedi. Ama benim cevabım herkesi şoke etti. Adım Emma ve 28 yaşındayım. O mesaj geçen ay, bir cumartesi akşamı geldi. Yepyeni salonum boştu. Etrafa baktım ve kahvemi yudumlarken telefonum titredi. 8 yıl. Tam 8 yıl boyunca her kuruşu biriktirmiştim. Arkadaşlarımın tatil fotoğraflarını görürken evde oturmuş, pasta yemek yerine mercimek çorbası içmiştim. Ve sonunda, sonunda o anahtarlar elimdeydi. Hayallerimin evideki anahtarlar. Hemen ailemin tamamına davetiye gönderdim. Düşünün, koca bir akşam yemeği. Herkesin sevdiği yemeklerden, sıcak bir yuva, yeni bir başlangıç. Günlerce hazırlandım. Misafir odalarındaki yastıkları kabarttım. Mutfak enfes kokular saçıncaya kadar en sevdikleri yemekleri pişirdim. Duvarları aile fotoğraflarıyla süsledim. Belki bu aramızdaki buzları eritir diye umutlanmıştım. Ama cumartesi geldiğinde coşkum önce şaşkınlığa, sonra derin bir acıya dönüştü. Tek bir aile üyesi gelmedi. Tek biri bile. Orada öylece oturdum. Açılmamış hediye paketlerinin, soğumuş yemeklerin ve kulak tırmalayan bir sessizliğin ortasında. Sonra telefonum titredi. Babamın mesajıydı. Biliyorsunuz, benim hikayem şehrin doğu yakasındaki küçücük iki odalı bir dairede başladı. Annem Susan sabahları garsonluk yapar, geceleri ofisleri temizlerdi. Babam George inşaatta çalışırdı, güvenlik işleri yapardı, bulabildiği her işi. Küçük kardeşlerim Rachel ve David ikinci odayı paylaşırlardı. Ben mi? Ben 18 yaşıma kadar oturma odasındaki katlanır koltukta uyudum. Para hep azdı. Annemin yarım kilo kıymayı üç ayrı öğüne nasıl böldüğünü hala hatırlıyorum. Her seferinde biraz daha fazla fasulye, biraz daha az et. Babam elektrik faturasındaki her kilovatsaati not ederdi. Boş bir odada ışık açık bırakırsanız, aman tanrım, o vaaz başlardı. "Elektrik para eder, bizim olmayan para" derdi. Düğmeyi öyle ağır bir şekilde kapatırdı ki sanki tüm mali kaygılarını o harekete yüklüyordu. Ama pazar gezilerimiz vardı. Ayda bir kez annem babamı ikna eder. Dayımdan arabasını ödünç alırdık. Sonra şehrin öbür tarafındaki varlıklı mahallelerde dolaşırdık. O sokaklar muhteşem evlerle çevriliydi. Ben camı buğulandırırcasına yüzümü yapıştırır, favorilerimi seçerdim. "Anne bak, kırmızı kapılı şu eve bak," diye bağırırdım. Geniş verandalı, çiçek sepetli o zanaatkar tarzı eve işaret ederek. Annem gülümserdi. Gözleri parlardı. "Ne güzel değil mi Emma? O kadar pencere, içerisi ne kadar aydınlık olurdu." Ama babamın cevabı hep aynıydı. Direksiyon direksiyonda gergin, parmak eklemleri bembeyaz. "Bizim gibi insanlar öyle evlere sahip olamaz. Boşa hayal kurma evlat. Ulaşamayacağın şeyleri isteme." O sözler içime işledi. Ama beni yıldırmadı. Tam tersine, içimde bir ateş yaktı. 15 yaşında küçük bir lokantanın sahibini hafta sonları ve okuldan sonra beni işe almaya ikna ettim. Her kuruşu biriktirdim. Kazandığım parayı katlanır yatağımın altındaki kilitli bir kutuya sakladım. Ailem çalıştığımı öğrendiğinde ev masraflarına katkı koymamı istediler. Koydum. Ama yine de her maaşın yarısını geleceğim için sakladım.
Lise mezuniyetim sürpriz bir haberle geldi. Rehber öğretmenim Bayan Garner beni Nisan ayında odasına çağırdı. Heyecandan uçuyordu. "Emma, bugün e-postalarını kontrol ettin mi?" diye sordu. Etmemiştim. Evde internet lüksümüz yoktu. Bana bilgisayar ekranında burs duyurusunu gösterdiğinde gözyaşlarıma hakim olamadım. Eyalet Üniversitesi'ne tam burs. Barınma dahil. Ailemde üniversiteye giden ilk kişi olacaktım. Ailemden sevinç beklerken karmaşık tepkilerle karşılaştım. Annem beni sıkıca sarıp, "Her zaman özel olduğunu biliyordum" diye fısıldadı. Babam başını salladı, gururlu bir ifadeyle. Ama sonra gerçekçiliği hemen devreye girdi. Bursla bile üniversite pahalı. Kitaplar, malzemeler, masraflar. Kendini çok büyütme. Üniversite beni beklenmedik şekillerde zorladı. Burs eğitim ve temel barınmayı karşılıyordu. Başka pek bir şey değil. Ders aralarında üniversite kitapevinde çalıştım. Hafta sonları yakındaki bir restoranda garsonluk yaptım. Uyku lüks oldu ama notlarımı korudum ve biriktirmeye devam ettim. Kültürel geçiş belki maddi baskıdan daha zordu. Sınıf arkadaşlarımın çoğu zengin ailelerden geliyordu. Avrupa tatillerinden, doktor ve avukat ebeveynlerinden bahsediyorlardı. Ben konuşmaları dikkatle yönetmeyi, geçmişim hakkında az şey söylemeyi öğrendim. Aramızdaki uçurumu her zaman hissettim. Eve aradığımda konuşmalar gerginleşmeye başladı. Annem kampüs hayatımın her detayını öğrenmek istiyordu. Benim deneyimlerim üzerinden yaşıyordu. Babam çoğunlukla masrafları ve işimin derslerimi etkileyip etkilemediğini soruyordu. Rachel ve David giderek daha az konuşmaya başladı. Çocukluğumuzun ortak anıları artık aramızdaki boşluğu kapatmaya yetmiyordu. Mezuniyet günü geldi. Kalabalıkta ailemi ararken gözlerim her yeri taradı. Sadece annem geldi. Aylar boyu para biriktirdiğini bildiğim bir elbise giymiş, tek başına oturuyordu. "Diğerleri nerede?" diye sordum törenden sonra buluştuğumuzda. "Baban fazladan vardiya aldı. Şantiyede adam eksikmiş" dedi. Ama gözlerime bakmadı. Rachel'ın pazartesi teslim edilecek bir okul projesi vardı. David de hasta. Başımı salladım, hayal kırıklığını yutarak. Birlikte fotoğraf çektik. Sadece ikimiz, zorla kazandığım diplomamla. O gün farkına vardım ki bir kalıp oluşmuştu. Başarılarım ne kadar anlamlı olursa olsun, ailem nadiren oradaydı. Mezuniyetten sonra pazarlama diplomamla Blake Associates'te giriş seviyesi bir iş buldum. Maaş çok yüksek değildi ama gerçek bir ilerleme fırsatı vardı. Ofisten otobüsle 20 dakika uzakta bir stüdyo daire buldum. 35 metrekareden küçüktü. Mutfak o kadar dardı ki tam uzanmadan tezgahların ikisine birden dokunabiliyordum. Ama benimdi ve kira biriktirmeye devam etmeme izin veriyordu. Mali planım kusursuzdu. Her maaş üçe bölünürdü. %45'i zorunlu masraflar, %35'i gelecekteki ev için birikim, %20'si diğer her şey. Her kuruşu bir tabloda takip ettim. Ev fonumun yavaş yavaş büyüdüğünü izledim. "Biraz yaşamalısın," derdi iş arkadaşım Lily konser biletlerini sallayarak. Ben reddederdim. Sadece bir kez gençsin.
Haklıydı. Ama odaklanmam sarsılmazdı. Babamın ulaşılamaz hayallerle ilgili sözlerinin hatırası kararlılığımı pekiştirdi. Sadece ev için biriktirmiyordum. Kendime ve aileme bir şeyler kanıtlıyordum. Profesyonel gelişmem istikrarlıydı. İkinci yılda hesap müdürü oldum. Üçüncü yılda kıdemli hesap müdürüne terfi ettim. Gelen maaş artışları yaşam koşullarımı iyileştirmek yerine doğrudan ev fonuma aktarıldı. Akşamları ve hafta sonları yerel küçük işletmeler için sosyal medya hesaplarını yöneten bir yan iş kurdum. Apartmanımın köşesindeki çiçekçi olan tek bir müşteriyle başlayan iş, 8 düzenli hesaba ulaştı. Bu ekstra gelir birikimlerimi muazzam şekilde hızlandırdı. Ama bu mali hedefler kişisel hayatımdan önce geldi. Arkadaşlar pahalı etkinliklere davet etmeyi bıraktı. Çünkü hayır diyeceğimi biliyorlardı. Dairem mütevazi şekilde mobilyalıydı. İkinci el eşyalarla. Tatiller yoktu. Bayramlar bile çalışma günlerine dönüştü. Şirketin 3. yılında Ethan'la asansörde tanıştım. Yukarıda hukuk ofisinde çalışıyordu. Lacivert takım elbisesine karşı gülümsemesi parlıyordu. İlişkimiz yavaş gelişti. Kahve buluşmaları akşam yemeğine, oradan filmlere dönüştü. Başlarda programıma anlayışlıydı. Hedeflerime destek veriyordu. 7 ay sonra birlikte yaşamayı önerdi. Daha güzel bir yere daha az parayla taşınabiliriz dedi. Ev fonuna çok daha hızlı ulaşırsın. Mantık yerindeydi ama bir şey beni geri tuttu. Belki dikkatle yönettiğim mali dünyamı başka biriyle birleştirme korkusuydu. Her neydiyse reddettim ve Ethan bunu zarif bir şekilde kabul etti. 4 yıl sonra çatlaklar belirmeye başladı. Ethan tasarruf alışkanlıklarımı takıntı olarak nitelendirmeye başladı. Arkadaşlarının düğünlerine gitmeyi reddettiğimde, değer verdiği deneyimlere para harcamayı kabul etmediğimde tartışmalar çıktı. Hayat asla gelmeyecek bir geleceğe hazırlanmaktan daha fazlasıdır, dedi son kavgamızda. Şu anda olan her şeyi kaçırıyorsun. Ayrılık acı vericiydi ama aynı zamanda netlik de getirdi. Hedefimden, aşk için bile vazgeçmeye istekli olmadığımı fark ettim. Ev fiziksel bir mülkten daha fazlasını temsil ediyordu. Babamın imkansız dediği şeyi bizim gibi insanların başarabileceğinin somut kanıtıydı. Ailemden gelen tepkiler karmaşıktı. Annem profesyonel başarılarımdan gerçekten gurur duyuyordu. Ama dairemi birkaç kez ziyaret ettiğinde giderek daha rahatsız görünüyordu. Bu mahalle bizimkinden çok farklı, derdi genç profesyonellere bakarak. Babam hiç ziyaret etmemeyi seçti. Şehir merkezi benim için çok şatafatlı derdi. Tek yönlü sokaklar, park yeri yok. Kardeşlerimle ilişkim de değişti. David şimdi babam gibi inşaatta ara sıra çalışıyordu ve sadece paraya ihtiyacı olduğunda arıyordu. Rachel liseyi sevgilisiyle evlendi ve hızla iki çocuk sahibi oldu. Konuşmalarımız çocuklarına odaklanıyordu. Hayatıma pek ilgi gösterilmiyordu. 9 yıl çalıştıktan sonra bir müşteri toplantısında epifani yaşadım. Yerel bir şirketin CEO'su 32 yaşında ilk yatırım mülkünü nasıl satın aldığını anlattı. 30 yaşındayken zaman çizelgemi hızlandırabileceğimi fark ettim.
Birikimlerim, iyi kredi puanım ve hem ana işimden hem yan işimden gelen istikrarlı gelirim, planladığımdan 2 yıl erken ev sahibi olmama imkan tanıyordu. O akşam bir ipotek danışmanıyla ön görüşme ayarladım. Oliver'le yapılan randevu, tahminlerimi doğruladı. 8 yıllık titiz birikim ve kariyer gelişimi beni ev sahipliği için son derece iyi hazırlamıştı. "Zor kısmı zaten yaptınız," dedi Oliver kusursuz kredime ve önemli peşinatıma bakarak. "Harika bir konumdasınız." Sözleri yıllarca fedakarlığı haklı çıkardı. Tüm o reddedilen davetiyeler, küçük dairelerdeki çıplak mobilyalar. Bir emlakçıyla tanıştım. Claire, basit ve ilk kez alıcılarda uzmanlaşmış bir profesyoneldi. İlk görüşmelerimizde net parametreler belirledik. Zanaatkar veya kolonyal tasarım, en az 3 yatak odası, karakterli köklü bir mahalle. "Bu evi 10 yıldır hayal ediyorum," dedim Claire. "Gördüğümde tanıyacağım." 2 ay boyunca 40 emlak gördük. Bazıları vizyonuma yakındı ama felaket kusurları vardı. Su problemleri, eski elektrik sistemleri, uzun işe gidiş mesafeleri. Mülk 35 her şeyi değiştirdi. Tarihi Oakwood bölgesindeki ağaçlı bir sokakta sürerken, Claire durmadan önce gördüm. Geniş ön verandalı, antika ahşap işçiliği olan ve kırmızı kapılı bir zanaatkar ev. Kalbim çarpmaya başladı. "Bu umut verici görünüyor," dedi Claire ifademi fark ederek. İç kısım beklentilerimi aştı. Her yerde orijinal ahşap döşemeler, tuğla şöminenin her iki yanında yerleşik kitaplıklar. Modernize edilmiş ama karakterini koruyan bir mutfak. Yukarıda, eğimli tavanları ve çatı pencereleri olan 3 yatak odası. Ana yatak odasında dururken, güneş ışığı geniş ahşap zeminlere vuruyordu. Beklenmedik bir duygu dalgası yaşadım. "Bu o," dedim, yüzyıllık kapı pervazını okşayarak. "Hiç gelmediğim bir yere eve gelmiş gibi hissediyorum." Talep fiyatına teklif verdik ve ev sahiplerine kişisel bir mektup yazdım. İlk nesil ev alıcısı için neden evlerinin ideal ilk ev olacağını açıkladım. O gece zar zor uyudum. 4 gün sonra teklifim kabul edildi. Yaşlı çift, torunlarına yakın olmak için küçülüyordu ve mektubumdan etkilendiler. Daha yüksek rakiplere rağmen teklifimi seçtiler çünkü evlerinin karakterini takdir edecek birine gitmesini istiyorlardı. Finansman süreci beklenmedik zorluklar getirdi. Yan işten gelen serbest çalışma gelirim doğrulama zorlukları yarattı. Sigortacı ekstra belgeler istedi ve kapanış tarihi 3 hafta ertelendi. Sonunda onay geldi. Pazartesi için kapanış planlandı. Düzinelerce belge imzaladım ve anahtarları aldım. O an gerçeküstüydü. Bu mahallelerden geçerken başlayan bir yolculuğun doruk noktasıydı. Kapanıştan sonra boş evde yalnız kalmak istedim. Odadan odaya yürüdüm. Önemin batmasına izin vererek. Salonda yere oturdum ve ağladım. Başarı, rahatlama ve hak ediş gözyaşları. Işıkları açık bırakmaya gücü yetmeyen kiracıların kızı şimdi tamamen ulaşılamaz görünen Amerikan rüyasının bir parçasına sahipti. Her odanın fotoğraflarını çekerek bir aile grup mesajı oluşturdum. İlk evimi yeni aldım. Hepinizin gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Yerleştikten sonra 3 hafta sonraki cumartesi için bir aile yemeği düşünüyorum. Tarihi not edin.
Cevaplar yavaş geldi. Annem tebrikler gönderdi. Rachel beğeni emoji ile yanıt verdi. David hiç yanıt vermedi. Babam sonunda, "Öyle evlerin bakım maliyetleri yüksektir. Umarım onarımlar için bütçe ayırmışsındır," dedi. İlgisiz tepki canımı yaktı ama başarımı azaltmadı. Yatak odamda dururken, gün batımı ışığının duvarları kehribar rengiyle boyadığını izleyerek, bu evin ailem kutlama yapsın ya da yapmasın, sıcaklık ve hoş karşılamayla dolu bir yuva olacağına söz verdim. Kapanış ile planlanan aile toplantısı arasındaki 2 hafta fırtına gibi geçti. Mütevazi apartman mobilyalarımı hızla taşıttım ve daha büyük alanda ne kadar yetersiz göründüklerini fark ettim. 8 kişilik ikinci el bir yemek masası buldum. Boyayarak tazeledim ve uygun fiyatlı sandalyelerle tamamladım. Temel yerler hazır olduğunda, ailemin ilk ziyareti için hazırlanmaya odaklandım. Annem ve babam için yeni bir yatak ve kaliteli yatak takımı aldım. Babanın sırt problemlerini biliyordum. Bu sadece yeni evimi göstermekle ilgili değildi. Aramızdaki mesafeyi kapatma fırsatıydı. İkinci yatak odası Rachel, kocası Mark ve çocukları için hazırlandı. Küçük üçüncü oda David için ayrıldı. Market alışverişinde herkesin favori yemekleri için malzeme aldım. Babanın sevdiği patatesli rosto, annemin yaban mersinli turtası, Rachel'ın Sezar salatası, David'in acılı tavuk ezme aperitifi. Evin her yerinde düşünceli dokunuşlar oluşturdum. Koridorda onlarca yıllık aile fotoğraflarından oluşan bir foto duvar. Herkes için hoş geldin sepetleri. Resmi davetiyeler gönderdim. Detaylı yol tarifi ve park bilgileriyle. Annem aradı ve ne getirebileceğini sordu. Her şeyin hazır olduğunu söyledim. Rachel, Mark'ın izin aldığını ve yeni yere bakmak için heyecanlı olduklarını mesaj attı. David kısa bir "orada olacağım" yanıtı verdi ve moralim yükseldi. Babam sessiz kaldı ama annem birlikte geleceklerini söyledi. Değişim yemekten 5 gün önce başladı. Rachel önce aradı. "Emma, çok üzgünüm ama Emma kulak enfeksiyonu oldu. Doktor bu hafta sonu seyahat etmemizi önermedi. Mark Emma ile kalabilir. Sen ve Jack gelebilir misiniz?" dedim, ziyaretin bir kısmını kurtarmayı umarak. Mark'ın annesi pazar bizi görmeyi planlıyordu. Bu yüzden Jack'i oraya götürmesi lazım ben Emma ile kalırken dedi, bahanesi karmaşıklaşarak. Kesinlikle herkes iyileştiğinde başka bir hafta sonu geliriz. O akşam David mesaj attı. Patron beni cumartesi için planladı. Biri hastalandı, saatlere ihtiyacım var. David nadiren ekstra vardiyalar alırdı. Onu sorgulamak sadece gerginliğini artırırdı. Bu yüzden anlayışla karşıladım. Perşembe annemin aradığı gün geldi. Korktuğum arama. "Babanın beli çok kötü" diye başladı. Sesinde tanıdık özür notaları. Yatak odasından mutfağa zor gidiyor. Her iki yön için bir saat arabada oturması imkansız. Seni almaya gelebilirim, dedim. Sesimde çaresizlik. Ya da sadece sen gel. Yemek sırasında babayla görüntülü konuşuruz. Bilirsin, yalnız seyahat etmemi istemez, diye yanıtladı. Tamamen dışlanmış hissetmesini de istemez.
Cuma öğleden sonra 5 kişilik aile yemeğim bir kişilik partiye dönüşmüştü. Mutfakta durdum. Kimsenin yemeyeceği yemekler için alışveriş malzemelerinin ortasında, yeni tabak takımları ve özenle katlanmış peçetelerin bulunduğu yemek masasına bakarak. Potansiyelle dolu hissettiren ev şimdi boşlukla yankılanıyordu. Her aile üyesini aramayı denedim. Alternatif tarihler, farklı düzenlemeler önerdim. Sesli mesajlar ve cevapsız mesajlar çoğaldı. Sadece annem yanıt verdi. Babanın sağlık kaygılarını tekrarlayarak. Cumartesi sabahı parlak ve berrak başladı. İlkbahar güneşi yalnızlığımla alay ediyormuş gibi görünüyordu. Hoş geldin sepetleri uyunmayan misafir yataklarında dokunulmamış duruyordu. Gün boyunca mekanik hareket ettim. Bozulabilir yiyecekleri kaldırdım. Hazırlanmış yemekleri streç filmle kapladım. Öğleden sonra özenle seçtiğim kıyafetlerden rahat kot pantolon ve tişörte geri döndüm. Salonda yere oturdum. Hala açılmamış kutuların ortasında. Kitapları ve mutfak eşyalarını organize etmeye başladım. Duygusal ağırlık yerine fiziksel göreve odaklanmaya çalışarak. Akşam yaklaşırken pizza sipariş ettim. Planlanan özel yemekleri pişirmek istemedim. Yarı açılmış kutuların arasında bağdaş kurarak tabletimde tasarım web sitelerini karıştırdım. Gelecek planlarına odaklanmaya zorladım. İşte o zaman babanın mesajı geldi. "Ev hakkında konuşmalıyız," yazıyordu. Parmaklarım telefon ekranında dondu kaldı. Babam nadiren mesaj atardı. Kısa telefon görüşmelerini tercih ederdi. Tebrik yok. Yemeği kaçırdığı için özür yok. Sadece huzursuz edici bir ağırlık taşıyan yedi kelime. Geç saate rağmen hemen aradım. Kalbim çarpıyordu. İkinci çalışta cevapladı. "Baba, mesajını aldım. Her şey yolunda mı?" "Annen üzgün," diye başladı sert bir şekilde. "O ev resimlerini gönderdiğinden beri ara sıra ağlıyor." Şaşkınlık bastı. Ağlıyor mu? Neden? İyi mi? "Hayır Emma, iyi değil. Hiçbirimiz senin yaptığın şovdan memnun değil." Şov mu? Tekrarladım kafam karışmış. Neden bahsediyorsun? Şu lüks mahallede o muhteşem ev. O dergi ev sahibesi gibi akşam yemeği daveti. Bu sen değilsin Emma. En azından bizim yetiştirdiğimiz sen değil. Suçlama fiziksel bir darbe gibi indi. Açılmamış bir kutuya yaslandım. Sözlerini işlemeye çalışarak. Baba, bu ev için yıllarca çalıştım. Her kuruşu biriktirdiğimi biliyorsun. Birden fazla işte çalıştım. Bu bir şov değil. 8 yıllık sıkı çalışmanın sonucu. Küçümseyerek güldü. Aileni terk etmeye mi böyle diyorsun? Pazar yemeklerine gelmeyi ne zaman bıraktın? Ofis işin ve yan işlerinle çok meşgul olduğun için. Babanın ziyaret etmekten rahatsız olduğu mahallelere ne zaman taşındın? Her soru hacimde büyüdü. Neredeyse bağırıyordu. Arka planda annemin boğuk sesini duyabiliyordum. Onu sakinleştirmesini istiyordu. Hiç kimseyi terk etmedim diye karşı çıktım. Sesimi onun tutkusuna eşlemek için yükselterek. Bu hafta sonu herkesi buraya davet ettim. Her biriniz için odalar hazırladım. En sevdiğiniz yemekleri pişirdim.
Böyle bir eve ait değiliz, diye patladı. Annen o ahşap zeminleri ve şık mutfağı gördü. Hiçbir şeye dokunamayacağını biliyordu. David o resimleri gördükten sonra hasta olduğunu söyledi. İnşaat maaşıyla böyle bir şeye asla sahip olamayacağını bilerek. Rachel de hissetti. Gösteriş yaptığını söyledi. Onları ne kadar geride bıraktığını açıkça ortaya koyduğunu. Gözyaşları gözlerimde toplandı. Sözleri hayal edebileceğinden daha derinden yaraladı. Kimseyi kötü hissettirmek istemedim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Başarısız oldun, dedi katı bir şekilde. Annen utandığını düşünüyor. Nereden geldiğinden. Bu evi köklerinden kaçmak için aldığını düşünüyor. Bizden kaçmak için. Bu doğru değil, diye fısıldadım. Ama şüphe içime sızmaya başladı. Değil mi? Diye devam etti baba. O iş arkadaşlarını bizimle tanıştırmak için en son ne zaman getirdin? O şatafatlı ofiste ailen hakkında ne zaman konuştun? İş arkadaşların babanın inşaatta çalıştığını, annenin ev temizlediğini biliyor mu? Sorular bilmediğim sinirlerime dokundu. Hayatımı bölümlere ayırmıştım. Geçmişimi profesyonel dünyamdan ayrı tutmuştum. Utançtan değil, kökenlerim yerine kendi başarılarımla yargılanmak istediğimden. Nereden geldiğimle gurur duyuyorum, diye ısrar ettim, sesim kırılarak. Başardığım her şey senin ve annemin bana öğrettiği çalışma ahlakından kaynaklanıyor. Bırak bunları, dedi baba. Eylemler sözlerden daha çok konuşur ve senin eylemlerin bizi dışlayan bir hayat kurduğunu gösteriyor. Bu ev bunun son kanıtı. Arka planda annemin sesi yükseldi ve baba kısmen telefonu kapattı. Konuşmaları sessizleşti. Geri döndüğünde tonu öfkeden vazgeçmişliğe dönüşmüştü. Annen ne olursa olsun seni sevdiğini söylememi istiyor, dedi mekanik olarak. Ama seninle dürüst olmam gerekiyor Emma. Bu aramızdaki şeyleri değiştiriyor. Sürekli başarılarınla övünmen, geri kalanımızın kendini küçük hissetmesine neden oluyor. Bu ilişkimiz için sonuçları olacak. Sonuçlar mı? Diye devam ettim. Sesimde inanılmazlık. Ev aldığım için beni dışlamakla tehdit mi ediyorsun? İstediğin gibi adlandır, dedi soğuk bir şekilde. Sadece şunu hatırla, seçimlerin sonuçları vardır. Her zaman vardı. Telefon aniden kesildi. Beni şok içinde susturdu. Günler boyunca sersem bir halde dolaştım. Duvarlara, kapı pervazlarına, tezgahlara dokundum. Sadece birkaç gün önce bana çok fazla sevinç getiren şeylere. Pizza kutusunda donmuş, unutulmuş. Evin boşluğu huzurlu yerine baskıcı hissettiriyordu. Her oda ailem yerine seçtiğim şeyin bir kanıtıydı. Boşluklarıyla bana alay eden misafir odaları, iyimserliklerinde acıklı hoş geldin sepetleri. Ana yatak odasında aynadaki yansımamı yakaladım. Tasarımcı kot pantolonlar ve babamın muhtemelen bir yılda giysilere harcadığından daha pahalı bir tişört giyiyordum. Bu ne zaman olmuştu? Annemin çorap örnek yerine onları atmasını izleyerek büyürken, 90 liralık tişörtlere göz kırpmadan para harcamaya ne zaman başlamıştım? Başarı beni fark etmediğim şekillerde değiştirmişti mi? Mali sıkıntılardan yükselme kararlılığımda, beni şekillendiren insanlardan uzaklaşmış mıydım?
Bu sorular şahinler gibi dönerken yatağımın kenarına çöktüm. Gözlerim gözyaşlarıyla şişmişti ama zihnim netliğe ulaşmıştı. Sabah ışığı perdesiz pencerelerden süzüldü. Uyku beni tamamen kaçırmıştı. Yıllarca olan etkileşimleri yeniden oynatmıştım. Ev sorun değildi. Başarım da değildi. Gerçek sorun daha derinlerdeydi. Yerine getirdiğim ve karşı çıktığım karmaşık aile dinamiklerine ve beklentilere kök salmıştı. Duş ve kahveden sonra yeni yemek masamda dizüstü bilgisayarımla oturdum. Kelimeler kolay gelmedi ama dürüstçe geldi. Taslak hazırladım, sildim, yeniden yazdım. Bu sadece babanın suçlamalarına bir yanıt değildi. Yıllar önce koymalıydım sınırların bir beyanıydı. Son metin normalden daha uzundu ama her kelime hayatiydi. Baba, anne, Rachel ve David diye başladım. Dün gece konuşmamızı ve yokluğunuzun altında yatan düşünceleri düşünerek geçirdim. Bunu yazmak zor ama beni duymanız gerekiyor. Her şeyden önce hepinizi derinden seviyorum. Kariyer yolum ya da bu ev alımı bunu değiştirmez. Siz benim köklerimsiniz, temelimsiniz ve bu hayatı inşa eden çalışma ahlakı doğrudan babanın çift vardiya çalıştığını ve annemin birden fazla işi dengelediğini izlemekten geldi. Bu eve baktığımda geçmişimden bir kaçış görmüyorum. Bana öğrettiğiniz derslerin fiziksel tezahürünü görüyorum. Sıkı çalıştığım ve hedeflere ulaştığım için özür dilemeyeceğim. Asla yaratmadığım veya niyet etmediğim yetersizlik duygularını yatıştırmak için başarılarımı kazanmadım gibi davranmayacağım. Ama sizi sevmek, kendimi küçültmem gerektiği anlamına gelmez. En önemlisi, tehdit altında olan ilişkileri sürdürmek için bu evi satmayacağım veya başarılarımı küçümsemeyeceğim. Bu evin kapısı her birinize her zaman açık olacak. Kırgınlık veya yargı olmadan içinden geçmeye hazır olduğunuzda. Özellikle her biriniz için alanlar tasarladım. Babanın beli için sert yataklı bir misafir odası. Annemle birlikte bahçe yapabileceğimiz bir arka bahçe. Rachel'ın çocuklarının oynayabileceği alan. David'le birlikte keşfetmeyi düşündüğüm yerel bira fabrikaları. Aile yerine bu evi seçmiyorum. Birlikte büyüyebileceğimize, ayrı değil, inanmayı seçiyorum. Sevginin metrekare veya ipotek ödemeleriyle azalmadığına inanmayı seçiyorum. Bu kapı size her zaman açık olacak ama hayallerimi kapatmayacağım. Umarım bir gün benim başarımın reddetmek yerine bana verdiğiniz her şeyi onurlandırdığını anlarsınız. Sizi her zaman seviyorum. Emma. Gönder düğmesinin üzerinde birkaç dakika durakladım. Bastım. Yanıtlar aşamalarda geldi. Annem ilk arayan oldu. Sesi gözyaşlarıyla kalındı. Başarıların hakkında kendini kötü hissetmeni asla istemedim diye başladı. Seninle gurur duyuyorum Emma. Her zaman duydum. Sadece sağlayamadığımdan çok farklı bir hayat kurmanı görmek zor. Önemli olan her şeyi sağladın anne, dedim nazikçe. Sevgi, değerler, güç. Geri kalanı sadece şeyler. Aramız bir saatten fazla sürdü. Yıllardır yaptığımız ilk tamamen dürüst oturumdu. Rachel bir hafta sonra mesaj attı. Mesajı beklenmedik derecede savunmasızdı. Emma'nın hasta olduğu konusunda yalan söyledim. Dürüst olmak gerekirse kıskançtım ve utandım. Mark ve ben daire kiramızı zor ödüyoruz ve senin güzel evini görmek beni başarısız gibi hissettirdi. Özür dilerim. Mesajın beni ağlattı. Yeniden başlayabilir miyiz?
Hemen aradım. Konuşmamız yıllardır tanımadığım rekabetçi duyguları ortaya çıkardı. Seçimlerini asla küçümsemediğim, dedim ona. Güzel çocukların ve sevgi dolu bir evliliğin var. Bunlar dolar veya mülk senetleriyle ölçülemeyen başarılar. David 5 gün sessiz kaldı. Sonra kısa bir işlemek için zamana ihtiyacım var. Henüz konuşmaya hazır değilim mesajı gönderdi. Yıllardır yaptığımız en dürüst iletişimdi ve sınırına saygı duydum. Babanın yanıtı en zoruydu. Bir hafta geçti. Sonra postada bir doğum günü kartı geldi. İçinde bir ev geliştirme mağazası hediye kartı. Eşlik eden not olmasa da hediye seçimi yeni ev sahibi statümü kabul etti. Kabulüne doğru küçük, neredeyse fark edilmez bir adım. Sonraki haftalar hüzün ve özgürleşmenin karışımıydı. Bir zamanlar olağan kabul ettiğim kolay aile ilişkilerini özledim. Ama aramızda her şeyin yolunda olduğu illüzyonunu sürdürmemekten bir rahatlama da vardı. Kendimi evi gerçekten benimkine dönüştürmeye adadım. Duvarları boyamak, mobilyaları düzenlemek, pencere süslemeleri takmak. Başkalarının ne düşünebileceğinden ziyade kendi tercih ve ihtiyaçlarıma göre kararlar almak nefes almak gibiydi. 10 ay sonra baba beklenmedik bir mesaj gönderdi. Annen kış gelmeden önce olukların temizlenmesi gerektiğini söylüyor. Bununla ilgilenen biri var mı? Mesajda sıcaklık yoktu, kişisel bağlantı yoktu. Ama muazzam bir şeyi temsil ediyordu. Evimin bakımıyla ilgili endişe, önemi kabul etme ve belki de pratik bilginin dolaylı sunumu. Teklifler aldım ama henüz planlamadım diye dikkatlice yanıtladım. Herhangi bir öneriniz var mı? Beklenmedik derecede hızlı yanıt verdi. Bu firmalar fazla ücret alıyor. İstersen gelecek hafta sonu bir bakabilirim. Kabulümü yazarken ellerim hafifçe titredi. Annemi kontrol etmek için aradığımda, babanın bu teklifi haftalardır düşündüğünü, bildiği tek şekilde bu zeytin dalını uzatmak için cesaretini topladığını ortaya çıkardı. Gelecek cumartesi babanın kamyonu araba yoluma göründü. İş kıyafetleri içinde, kısaca başını sallayarak, sanki herhangi bir sıradan iş için geliyormuş gibi değil de kızının evine ilk ziyaretine. Annem onu takip etti. Gergin gülümsemesi anın önemini ortaya koyuyordu. Güzel yer, diye sert bir şekilde teklif etti. Dışarıyı profesyonel bir mesafeyle değerlendirerek. Artık böyle inşa etmiyorlar. Arka bahçede baba olukları incelerken ben merdiveni tuttum. Annemin parmakları sadece fotoğraflarda gördüğü mutfak tezgahlarında gezindi. 9 ay önce planladığım turu verdim. Babanın gözlerinin orijinal ahşap işçiliği görünce hafifçe genişlediğini fark ettim. Yanında çalışmanın tanıdık rutini, alet geçirmek, talimatları izlemek aramızdaki boşluğu bir nebze köprüledi. İyi iş çıkarmışsın Emma, dedi sessizce aletlerini toplarken. Gurur duyuyorum veya özür dilerim değil ama ona bir şeye mal olan başarımın kabulü. Temsil ettiği anıtsal taviz için kabul ettim. O akşam veranda salıncağımda otururken gün batımının bahçemi altın ışıkla boyadığını izleyerek geçen yılın karmaşık yolculuğunu düşündüm. Başlangıçta aile bağlarımı kırmış gibi görünen ev şimdi farklı bir temel sunuyordu. Anlamlı ilişkilerin potansiyel olarak tuğla tuğla yeniden inşa edilebileceği bir yer.
Evin sadece fiziksel alan veya temsil ettiği mali başarı olmadığını fark ettim. Beni şekillendirenlere kapıları açık tutarken, özgün benliğim olabileceğim bir sığınak yaratmakla ilgiliydi. Ailemin kabul yolculuğu hala devam ediyor. Çekingen adımlar ve söylenmemiş gerçeklerle dolu. Bazı yaralar iyileşmesi yıllar alacak. Eğer hiç iyileşirse. İleriye giden yol kolay ya da doğrusal olmayacak. Ama ilk kez, sadece kendim için değil, köklerim ve kanatlarımın bir arada var olabileceği bir gelecek olasılığı için bir yuva inşa ediyormuşum gibi hissediyorum. Bu ev, bu rüya, sadece yaşadığım bir yer değil. Her fedakarlığın, her zorluk tanığı ve sevdiğiniz insanlar görmekte zorlanıyor olsa bile istediğiniz hayatı kurabileceğinize dair sarsılmaz inancın kanıtı.